Seçildiğimiz 31 Mart 2019 tarihinden itibaren yarın seçim varmış gibi tüm ekibimizle beraber ilçemizin çehresini değiştirmek, mahallemizin yaşantısını, yaşam şeklini daha kaliteli hale getirmek, sokaklarımızdaki sorunları bir an önce bitirmek için var gücümüzle çalışmaktayız.
Kilimli Belediye Başkanı Kamil Altun 4,5 yılda yaptığı çalışmaları özetledi. Altun, Kilimli'nin %99'una doğalgaz bağlandığını söyledi. Altun, birçok eksik olan hizmeti Kilimli'de vatandaşlarımıza buluşturduk. İlçe olmuştuk. Ama ilçe olduğumuzu bir türlü hissedemiyorduk. Kilimlililer çok rahat bir şekilde evlerinden çıkmadan sobaya kömür atmaya uğraşmayarak ekonomik koşullarda temiz şekilde bu doğalgazı kullanacaklar diyerek mahallelere yapılan çalışmaları da aktardı.
Şehrimizde 4,5 yıldır çok şey kattığımıza inanıyoruz. İlçemizde birçok hizmeti getirdik, birçok eksik olan hizmeti Kilimli vatandaşlarımızla buluşturduk. İlçe olmuştuk ama ilçe olduğumuzu bir türlü hissedemiyorduk. Bunun anlamında çok büyük girişimlerimizle hem kaymakamlık binamızın yeni yerine taşınması, üniversite kazanan öğrencilerimizin, evlatlarımızın burada daha konforlu bir şekilde ve devletimizin huzurlu kollarında yaşamlarını idame etmeleri için 400 kişilik KYK yurdumuz da açıldı. Tabii ki bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük emekleri olan sahil yolumuz da açıldı ve Kilimlimiz artık bir çıkmaz sokaktan yana artık ulaşması en kolay, yaşanılabilir bir kent anlamında çok hızlı ilerlemekte. Tabii ki artık <laughs> 54. ayımızı yavaş yavaş da tamamlıyoruz. 55. ayımıza da gitmekteyiz. Bu anlamda tüm mahallelerimize, tüm sokaklarımızda inanılmaz bir efor sarf etmekteyiz, çalışmaktayız. Şöyle bir sözümüz vardı göreve talip olduğumuzda, mahalle mahalle, sokak sokak dolaştığımızda, ilçemizde biz göreve gelmeden önce %40, %45 civarlarındaydı doğalgaz kullanım oranı veya vatandaşa ulaşma oranı. Biz bunu ilk göreve geldiğimizde birinci maddeye koymuştuk. En ücra köşeye kadar doğalgaz hizmetinin vatandaşlarımıza ulaşması, doğalgaz ulaşmayan ev kalmaması anlamında çok büyük özverimiz oldu. Çok büyük çalışmalarımız oldu yüklenici firmayla beraber. Çok şükür şu anda ki oran %99 ilçemizdeki tüm mahallelerimizde, sokaklarımızda, caddelerimizde, evlerimize doğalgaz şu anda ulaşmış bulunmakta.